Yeterince ünlü olmayan diziler serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane dizi önerisiyle sizlerle birlikteyim ve bugün önereceğim iki dizi de serimizin ismine tam olarak uygun bir şekilde yeterince ünlü olamamış ve hak ettiği değeri görememiş diziler. Özellikle ilk bahsedeceğim diziyi ben gerçekten kimsenin bildiğine, biliyorsa bile ikinci sezonunu izlediğine inanmıyorum. Konuşacağımız çok şey var, o yüzden hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hepinize iyi seyirler. Bugün bahsedeceğim ilk dizimiz Based on a True Story isimli komedi ve suç dizisi. Açıkçası bu seride yer almayı en çok hak eden dizi olabilir. Çünkü ben daha önce tek bir kişinin bile bu diziden bahsettiğini duymadım. Hatta ben de dizi oyuncularından birisini internette takip ettiğim için ikinci sezon tanıtımını görünce şans eseri açıp izledim. Kısacası birazdan size ne yayınlandığı ülkede ne de bizim ülkemizde çok fazla ismini duyuramamış bir yapımdan bahsedeceğim. Ayrıca bu video büyük ihtimalle görüp görebileceğiniz en objektif öneri videolarından birisi olacak. Çünkü dizinin beğenmediğim birçok yanı da oldu ve onlardan da bahsedeceğim. Ama izlenme miktarına da bakacak olursak bundan daha fazla izleyiciyi hak ettiğini söyleyebilirim. Öncelikle dizinin konusundan bahsedelim. Daha sonra dizinin olumlu bulduğum yanlarını ve olumsuz bulduğum yanlarını söyleyeceğim. Dizimizin iki ana karakteri var. Bunlardan bir tanesi Nathan isimli bir tenis koçu. Kendisinin hayatının pek de yolunda gitmediğini söyleyebiliriz. Ötekisi ve hatta asıl ana karakterimiz ise Nathan'ın eşi olan Ava isimli hamile bir kadın. Biz dizinin başlangıcında bu çiftin maddi açıdan çok büyük problemler yaşadığını ve bu durumun onların hayatını giderek zorlaştırdığını öğreniyoruz. İlk bölümün devamında karakterlerimiz evlerine gelen bir tesisatçı ile arkadaş oluyor ve çok geçmeden bu adamın yaşadıkları yerde uzun süredir devam eden seri cinayetlerden sorumlu olan katil olduğunu anlıyor. Hikayenin bu tarzdaki diğer yapımlardan ayrıldığı noktada tam olarak burası aslında. Dizinin daha en başından katil ortaya çıkıyor ve karakterlerimiz bu katili polise ihbar etmek yerine kimliğini gizleyerek onunla röportajlar yapmaya karar veriyorlar. Böylece de doğacak çocukları için para kazanabileceklerini düşünüyorlar. Tabii ki bu düşüncelerini düşündükleri gibi hayata geçirebilecekler mi? Onun spoilerını vermeyeceğim. Ama dediğim gibi dizinin özellikle geçen hafta çıkan ikinci sezonunun aksiyon açısından benim beklentilerimi karşıladığını söyleyebilirim. Dediğim gibi ben bu dizinin ne bir reklamını gördüm ne de birisi tarafından bahsedildiğini duydum. İkinci sezon tanıtımı tamamen rastlantı üzerine karşıma çıktı ve ben de yeni sezon çıkmadan ilk sezonu açıp izledim. Bu arada böyle bir video yapmayı da düşünmüyordum. Çünkü ilk sezonu da aşırı iyi değildi bence.
Ama geçtiğimiz hafta çıkan ikinci sezonu üç günde bitirdim ve ilk sezonla ilgili beğenmediğim birçok şeyin ikinci sezonda değiştiğini fark ettim. Yani dizi senaryo ya da komedi açısından yine mükemmel değildi. Ama bu tarz kendisini pek fazla ciddiye almayan bir yapıma göre fazlasıyla sürükleyiciydi. Özellikle ikinci sezonun son birkaç bölümünde bölümlerin bittiği yerlerde çok merak uyandırıcı yerlerdi. Bir de tam sınav haftasının sonuna denk gelince ben de çok kısa sürede diziyi tamamladım. Şimdi videoyu çok fazla uzatmadan diziyle ilgili beğenmediğim yerlerden de bahsedeyim. Çünkü daha bahsetmem gereken bir dizi daha var ve video çok uzun olsun istemiyorum. İlk olarak birinci sezonun ilk bölümlerindeki bazı olaylar başka dizilere tesadüf olamayacak kadar fazla benziyordu. Dizi özellikle şu an ekranda gördüğünüz iki dizinin bir birleşimi gibi duruyordu. Neyse ki dördüncü, beşinci bölümlerin ardından bu benzerlikler giderek azaldı. Hatta ikinci sezonun konunun evrildiği yer açısından çok daha farklı bir hale geldiğini söyleyebilirim. Beni ilk sezonda en çok sinir eden şey ise hayal sahneleriydi. Bunu şimdi söylüyorum çünkü benim önerimle diziyi açan birisinin sonradan bana sövmesini pek istemiyorum. İlk sezonda karakterlerin hayal kurduğu çok fazla sahne var ve bu hayallerin dizinin senaryosuna hiçbir etkisi yok. Tamamen süre uzatmak için mi eklenmiş yoksa senarist bir şey mi denemiş bilmiyorum. Ama bu hayal sahnelerinin gereksiz olduğu büyük ihtimalle senaristlerin de dikkatini çekmiş ki ikinci sezonda bir ya da iki sahne haricinde böyle bir şeye hiç yer vermemişler. Ayrıca bu o kadar büyük bir problem olmayabilir ama ilk sezonda hikayeye odaklanmayan bir iki bölüm vardı ve sekiz bölümlük bir sezon için bence iki bölüm falan birazcık sıkıcı geçmişti. Ama kısaca toparlamak gerekirse Based on a True Story dizisi çok çok iyi olmasa da bu tarz gerçek suç ve kara komedi tarzı dizileri izleyip seven biriyseniz beğenebileceğiniz ama eğer çok derin bir hikaye ya da inanılmaz bir senaryo bekliyorsanız hayal kırıklığına uğrayabileceğiniz bir yapım. Özellikle de eğer izlemeye devam ederseniz bence ikinci sezonun sonlarına doğru başından pek kalkamayacağınız bir dizi. Atlamadan hemen söyleyeyim, dizinin bölümleri yirmi otuz dakika arasında değişiyor ve dizi sekizer bölümlük iki sezondan, yani toplam on altı bölümden oluşuyor şu anlık. Ama ikinci sezonun bittiği yeri de göz önünde bulundurursam büyük ihtimalle üçüncü bir sezonun geleceğini söyleyebilirim. Sanırım inceleme kısmını biraz fazla bile tuttum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden geçiyorum bugün önereceğim öteki diziye. Bugün bahsedeceğim öteki dizimiz geçen sene çıkan ve benim ciddi anlamda çok beğendiğim ama etrafında konuşulduğunu hiç duymadığım bir dizi. The Lost Flowers of Alice Hart.
Bu diziye başrolünde Alycia Debnam Carey oynadığı için başlamıştım ama dizi benim beklediğimden çok çok daha iyi çıkmıştı. Hatta kanaldaki bir iki videoda bu diziden daha önce de bahsetmiştim. Dizi adından da anlaşılacağı gibi Alice isimli bir ana karakterimizin hayatını konu alıyor. Daha doğrusu biz daha çok Alice'in hayatını değil de Alice'in etrafındaki insanların hayatını izliyoruz. Dizi bir kitap uyarlaması ve kitabı okumadığım için o konudan bahsedemeyeceğim. Ama dizi özelinde konuşacak olursam gerçekten de izlediğim en farklı yapımlardan bir tanesiydi. İlk bölümlerde Alice karakterinin çocukluğunu, anne ve babasını görüyoruz. Fakat çok geçmeden gizemli bir yangın çıkıyor. Bu yangının nedenini tabii ki söylemeyeceğim. Yangının ardından da Alice kurtulurken anne ve babası hayatını kaybediyor. Bu sebeple de Alice daha önce hiç tanışmadığı büyük annesinin çiftlik evinde yaşamaya başlıyor. Biz dizinin ilk bölümlerinde Alice'in buraya yerleşme sürecini ve çiftlikte karşılaştığı şeyleri görüyoruz. Ayrıca öğreniyoruz ki Alice'in büyük annesine ait olan bu çiftlikte çeşitli sırlar da var. Aslında tam olarak bu sebepten de dizinin açıklaması zor bir konusu var. Çünkü genel olarak çeşitli aile sırlarına ve bu sırların ortaya çıkma sürecine odaklanıyor. Ve ben bu sırları söylersem spoiler olacağı için de dizinin konusundan aşırı fazla bahsedemeyeceğim. Yine de dizinin asıl olayları uzunca bir zaman atlamasının ardından başlıyor. Dizinin üçüncü bölümünden sonra Alice'in büyüdüğünü görüyoruz. Alice büyüdükten sonra bir gün çiftlikteki bu sırlardan bir tanesini öğreniyor ve bir anda çiftliği terk ediyor. Biz tabii daha çiftliktekiler iyi mi kötü mü, ne gibi sırlar var, Alice'in ailesi neden burayı terk etmişti gibi sorulara cevap bile bulamamışken gelecekteki Alice'in bir anda evi terk etmesiyle daha fazla soruyla karşılaşıyoruz. Dizinin en sevdiğim özelliği bütün sırları hemen açıklamak ya da hepsini finale saklamak yerine yavaş yavaş her bölümde bir kısmını açıklamasıydı. Her bölümün ardından yeni bir şeyler ortaya çıkıyordu ama henüz cevaplanmamış bir sürü şey de vardı ki bu özelliği bence çok çok iyiydi. Dediğim gibi dizinin konusunu çok fazla detaylı açıklayamayacağım bu videoda ama bilmek isteyenler için dizi yedi bölümlük bir mini dizi. Yani tek sezon olarak kalacak ama merak etmeyin, ne kadar fazla soru işareti olursa olsun finale kadar hepsi cevaplanacak. Ayrıca konusunu, oyuncu kadrosunu ve genelini düşündüğümüzde çok çok iyi bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Ve açıkçası neden hiç bilinmediğine de pek anlam veremiyorum. Bu dizinin çıktığı zaman tam olarak Amerika'daki yazarların ve oyuncularının grevinin olduğu döneme denk gelmişti. Bu yüzden yurt dışında pek fazla reklamı yapılamadı. Ama ben yine de insanların bu diziyi bir şekilde kulaktan kulağa yayabileceğini düşünmüştüm. Çünkü ben ilk çıktığı hafta başlamış birisi olarak daha ünlü olacağını düşünmüştüm. Beklediğim kadar duyulmadı kısacası ve o yüzden de bu seride yer alıyor. Dizinin konusunu açıp spoiler vermek istemediğim ve aslında konuşacak pek de fazla bir şeyim kalmadığı için Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.